Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. BİM'e geldik. Şöyle aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. İndirimde olanları. Hemen ürünlere geçelim. Böyle üstler var. Ceket olarak geçiyor. Hemen fiyatına bakalım. 250'ye geliyor. Bir de fermuarlı olarak seçenek var. Şöyle. Devam ettiğimizde böyle aktivite minderi var bebekler için. 0 aydan itibaren başlıyor. Doğumdan sonra sanırım kullanabilen bir ürün. Hemen şöyle fiyatına bakalım. 195'e geliyor bu ürünün fiyatı da. Böyle bir kazak var. Hemen bunu da fiyatını sizlere söylüyorum. Bakalım. Fiyatı 219. Devam ettiğimizde böyle süslü bir üst var. Simli olarak geçiyor, ışıklı. Hemen bunu da fiyatını sizlere söyleyeceğim. Fiyatı 90 lira. Masa örtüleri var. Şöyle. Ürünün fotoğrafı da böyle. Bir de şöyle vizon renklerinde ürün var. İki renk seçeneği var. Hemen şöyle yatak örtüsünü de gösterelim. Mevsimlik olarak geçiyor. Bu şekilde. Fiyatlara da bakalım. 199 lira fiyatı. Devamında yine şöyle bir alt var. Bunun fiyatı da 250. Hemen çocuk ayakkabısını da gösterelim. Böyle parlak. Fiyat 87,5'a geliyor. Şöyle bir spor atleti var. Açalım hatta bakalım. Ürün kalitesi güzel bir ürün. Elimdeki XL. Şöyle bir süngeri var içerisinde. Yıkama aşamasında çıkarılabilecek bir bölümü var mı? Bir bakayım. Evet var. Oradan çıkarıp yıkayabilirsiniz. Gayet de güzel bir ürün. Bunu da fiyatını sizlere söyleyeceğim. Şöyle ürünü yerleştirelim.
Hemen söylüyorum. Bunda fiyatı 87,5'a geliyor. Kayık var. Egzersiz kayığı olarak geçiyor. Fiyatı da 160 liraya geliyor. Böyle bir ürün daha var. Şöyle yakından göstereyim. Mekik için 89'a geliyor. Şöyle kağıt havlular için ışıltılı bir ürün var. Bunu da açayım, sizlere göstereyim. Bu şekilde gold bir detayı var. Desenli, klasik üründen farklı. Şöyle. Hemen fiyatını söylüyorum. 79'a geliyor bunun fiyatı da. Böyle eşarplar var. Tülbentler. Ören bayanın. Desenli, sade. Fiyatta 34,5. Ağız mendilleri var. Bebekler için. Bu da fiyatı 19-20'ye geliyor. Terlikler var tek fiyatta. Bu ürünleri de göstereyim. Çeşitler var fazlasıyla. Şöyle tokalı olarak da 39,5'a geliyor. Yazlık ürünlerin fiyatları böyle. Bu ürünün fiyatı farklı. Şöyle balkon, banyo vesaire için kullanabilecek ürünler de var. Fiyatlar dediğimiz gibi 39,5'a geliyor. Hemen şöyle tek fiyat ürünleri gösterelim. Çamaşır ipliği, şöyle halılar vesaire, fırçaları var. İpler var. Bunlar da 10 lira gibi bir fiyatta. Böyle banyolar için çeşme başlıkları 9,5. Huniler var. Kaydırmaz var banyolar için. Öyle. Fiyatı da 55. Şöyle piknik örtüsü var. Bunu da göstereyim. Böyle bir ebatı var. Yeşil renkte. Şu anda elimdeki. Fiyatı da 23,5'a geliyor. Paşabahçe'nin 12 parçalık çay takımı var. Hemen ürünü sizlere göstereceğim. Bu şekilde. Hemen fiyatını da söyleyelim. Fiyatı 109. 12 parça. Bu terliği göstereyim. Farklı renkleri de var. <clears throat> Bunlar erkekler için kullanılabilecek bir renk. 129'a geliyor. Lilası da var. Onu da şöyle göstereyim. Böyle spor ayakkabılar var. Kamuflajlı.
Bunun da fiyatını söylüyorum. 250 gibi bir fiyatta. Devam ettiğimizde şöyle bir ayakkabı daha var. 99'a. Böyle bir terlik var 150'ye. Krep tavası var ve de tost tavası var. Öncelikle şöyle krep tavasını gösterelim. Fiyatı da 75. 26 santim genişliğinde. Tefal'in tavası var böyle 32 santim genişliğinde. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. 329'a geliyor. Devamında böyle wok tava var. Bu da Tefal'in bir ürünü. 28 santim genişliğinde. Böyle devam ettiğimizde şöyle fiyatlara da bakıyorum. Böyle bir kızartma tavası var. Ama öncesinde şöyle tost tavayı göstereyim. Bunun fiyatı da 179. Şöyle 22 santim genişliğindeki kızartma tavasının modeli de böyle. Tava diyorum, tencere. 129 lira. Çelik böyle bir tava var. 18 santim genişliğinde. Hemen şöyle çevireceğim. Bunun da fiyatına bakalım istiyorum. Bunun da fiyatı 119. Böyle bir altılı servis tabağı var. Şöyle buna da bakmak istiyorum. Kutulu vesaire şık duruyor. Böyle bir gold detayı var çevresinde. Deseni ve camın parlaklık kalitesi gerçekten çok güzel. 6 adet içerisinde var. Pasta seti sanırım, bir adet de büyük servis tabağı mevcut. Hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyelim. Fiyat 189. Devam ettiğimizde böyle tatlı kaşığı ve çatallar var. Hemen kalitesini inceliyorum. Ben kenar boyutlarına dikkat ediyorum. Genelde kalite bakımından. Bu ürün de 89'a geliyor. Kalite olarak da bence gayet iyi bir ürün. Şöyle markasını da göstereceğim. Diğer parçada. Bu da tatlı kaşığı olarak. Bu şekilde jelatinlenmiş olması da yani ürüne dikkat edildiği anlamına geliyor. Biraz özenli paketlenmiş.
Fiyatı da 75'e geliyor tatlı kaşığının. Üçlü böyle meyve bıçakları var. Farklı renkleri de var. 29 lira. Böyle 4-5 adet balonlar var. 12,5'a. Çocuklar için böyle test kitapçıkları, soru bankaları var 25 liraya indirimde şu anda. Böyle. <clears throat> Devam ettiğimizde böyle su şişesi vesaire meşrubat şişesi olarak kapaklı bir ürün var. Paşabahçe'nin şöyle kalpli bir motifi var, bulutlu vesaire. Hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyeceğim. Fiyat 59 liraya geliyor. 1 kilodan fazla alıyor. Banyo ürünü var. Ona da bakalım. Bunun da fiyatı 39 lira. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Devamda böyle çerezlik ikili olarak satılan yine altılı servis tabağının devamı şeklinde 2 adet mevcut, takım yapılabilir bu üründe. Colorina markası. Şöyle çay yanı için çerezlik ikili set. Fiyatta 49 lira. Şöyle hemen şekerliği de gösterelim ayaklı olarak. Paşabahçe'nin ürünü bu şekilde. Bu ürün de ebat olarak biraz güzel bir boyutta, küçük değil. Gayet de şık duruyor cam kalitesi. Fiyatını da sizlere söyleyeceğim hemen şöyle. Bunun da fiyatı 89. Yine sonra devam ettiğimizde başka bir şekerlik var. Hem lokumluk hem şekerlik olarak kullanılabilir. Açıyorum sizler için. Bunda fiyatı 35'e geliyor bu arada. Biraz sabitlendiği için çok zorlamak istemiyorum. Fiyat da 34,50. BİM'deki aktüel turumuzu burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.